Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, siz de bugün ne giysem ve Uğurlu Oda'ya hoş geldiniz. Yine Uğurlu Oda'da bugün ne giysemde çok enerjik, canlı ve heyecan dolu bir gün geçireceğiz. Yarışmacılarımızı hazırlayıp podyuma göndereceğiz. Bakalım finalde hangileri bizimle olacak? Gerçekten son günleri yaşıyoruz. Benim için biraz buruk, sizlerden bir süre ayrı kalacağız. Ama inşallah yeni sezona enerjimizi depolayıp daha da bomba gibi karşınızda olacağız. Programımızda olduğunuz için, bizi izlediğiniz için size buradan bir el sallıyorum önce. Sonra da programın açılışı için kuvvetli bir alkış alıyorum. Şimdi ilk yarışmacımız Gözde'yi alıyorum yanıma. Gözde şöyle gelebilirsin. Gözde hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç evetle geldin?
Üç evet de geldim.
Üç evetle. Çok iyi bir podyum geçirmişsin.
Çok güzeldi.
Şimdi ne yapacaksın peki?
Şimdi ne yapacağım bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Üç evet alınca hep bir beklenti de yükseliyor.
Evet. Bu sefer daha zordu.
Biraz kafa karışıyor.
Yani daha zor geçti.
Daha zor geçti.
Hazırlık aşaması. Hı hı.
Hazırlıklar mı? Çok mu kafa karıştı?
Kafam karıştı. İstediğim gibi olmadı bazı şeyler. O yüzden bilmiyorum, bakacağız. Bir de çok beğenilince daha zor oluyor.
Aynen öyle. Daha zor oluyor. Peki içine sinen bir şey var mı içeride? Yani içine sindi diyor musun yoksa hala eksiklerim var, tereddütlerim var diyor musun?
Kafamdaki e, elbiseyi giyemediğim için aslında içim biraz buruk.
Öyle mi? Neden giyemedin istediğini?
Evet, olmadı. Bir tasarım yapmıştım.
Hı hı.
O dikiliyordu.
Hı hı.
Sonra sorunlar çıktı. O yüzden olmadı yani. Hı hı.
O yüzden hazır bir şey almak durumunda kaldım.
Evet.
Birazdan alışverişi izleyeceğiz zaten.
Hı hı.
Kıyafetini de orada görecek miyiz bilmiyorum. Sürpriz mi yapacaksın?
Bilmiyorum.
Peki etrafından nasıl tepkiler geldi? Çeyrek finalden yarı finale kalınca aile, arkadaşlar.
Çok şaşırdılar. Benden böyle bir tepki şey beklemiyorlardı. Yani atak beklemiyorlardı.
Hı hı. Genelde sakin misindir?
Böyle bir herkes şaşırttım falan. Evet, sakinim.
Böyle bir şey beklemiyorlardı televizyonda bir yarışmaya katılmak.
Evet, evet. Evet.
Peki iddialı mısın?
İddialıyım.
Finalde olacağım diyor musun?
Tabii ki.
Galada.
Evet.
İnşallah göreceğiz. Gözde seni içeri alacağım, alışverişini izleyeceğiz. Ama ilk yarışmacımıza bir moral alkışı yapıyoruz.
Yarı finalistlerimizden Gözde Özkan'ın alışverişine eşlik edeceğiz.
Merhaba, Gözde ben. Bugün Nişantaşı'ndayız. Ee, bir alışveriş merkezinde kıyafetleri deneyeceğiz. Bakalım uygun bir şeyler bulabilecek miyiz?
Alışveriş merkezindeki büyük mağazalardan birine giriyor yarışmacımız. Reyonlara göz atan Gözde şık kombinler ayırıyor kendisine.
Bir de şu aklımda kalmıştı, bir de onu alacağım. Tamam. Şimdi bunları denemeye gidiyorum.
İlk kıyafeti deneyen yarışmacımız vücuda oturan düz siyah mini bir elbiseyle geçiyor aynanın karşısına. Elbiseyi nasıl buldun Gözde?
Fiziğime uygun olduğunu düşünüyorum. Çok beğendim. Üzerime giyince de çok beğendim.
Fiyatı ne kadarmış?
yüz altmış dokuz doksan fiyatı.
Sence uygun mu bu fiyat?
Uygun ama diğer elbiseleri de denemek istiyorum.
İkinci kıyafeti deneyen Gözde mavi beyaz bir elbise giyiyor.
Sence nasıl oldu?
Çok şirin olduğumu düşünüyorum. Çizgili şeyleri zaten normalde çok severim. Ama bu da ayrı bir güzel.
Etek boyu için neler söyleyeceksin?
Uğurkan Bey'in önceki elbisemde de beğendiği gibi tam olması gereken yerde. Ne çok uzun ne çok kısa.
Fiyatı ne kadarmış?
Fiyatı da yüz kırk dokuz doksan.
Çeyrek finalde jüriden nasıl yorumlar aldın Gözde? Beğenmişler miydi seni?
Üç evet almıştım. Çok beğenmişlerdi. Çok tarzlı ve havalı olduğumu söylemişlerdi. O yüzden bu sefer daha dikkatli olmalıyım.
Bu defa ne renk bir kıyafet tercih edeceksin?
Siyah çok sevdiğim halde siyah düşünmüyorum. Kolaya kaçtığımı düşünmesinler diye. Ee, yazın moda renklerinden ilham almak istiyorum.
Modayla ne zaman ilgilenmeye başladın Gözde?
Modayla özellikle hani böyle şu kadardır ilgileniyorum diye bir şey söyleyemem. Hani kız olduğum için sürekli merak halindeyim.
Bu defa karşımıza kolsuz düz lacivert bir elbiseyle çıkıyor Gözde. Bu nasıl oldu sence?
Mavi beyaz çizgili olana çok benziyor model olarak. Galiba aynı da olabilir. Ama düz renkte daha farklı durmuş. Değişik renkli bir ayakkabı ve çantayla farklı olabilir.
Fiyatını öğrenebilir miyiz?
Fiyatı da yüz kırk dokuz doksan.
Jüri üyeleri bu tarz bir elbiseyi nasıl eleştirir sence?
Yakıştırdığım sürece bulacaklarını zannetmiyorum.
Anlaşılan kıyafeti senin beğenmen daha önemli.
Ben başkasının beğenisiyle e, oraya çıkmak yerine kendi beğenimi savunmayı tercih ederim.
Eleştiri konusunda moda avcılarından seni en çok kim korkutuyor?
Hakan Bey biraz beni tereddütte bırakıyor. Bazen beğeniyor, bazen beğendiğini söylediği şeyleri beğenmeyebiliyor. O yüzden o konuda biraz tereddütteyim yani.
Bu kıyafetle de her yere gidebilir misin?
Kombinlediğiniz ayakkabı ve çantaya bağlı bence. Bir takıyı abartırsanız daha şık bir elbise olur. Daha sade, daha spor, hasır ayakkabılarla falan kullanırsanız daha gündelik olabilir.
Bu kıyafetle podyuma çıkar mısın peki?
Podyum için çok iddialı olduğunu düşünmüyorum. Diğer elbiselere de bakacağım.
Denemeye devam eden Gözde kırmızı uzun bir eteğin üzerine çizgili bir bluz giyiyor.
Evet, farklı bir kombinle gene karşınızdayım. Bu sefer daha böyle günlük, daha fresh renklerin olduğu bir kombin denedim.
Bu kıyafetle nerelere gidebilirsin?
Bir beach party'ye gidebilirim. Daha günlük oldu.
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Etek yetmiş dokuz doksan.
Podyum için uygun mu sence bu kıyafet?
Podyum için yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ama günlük hayatta gayet şık bir bayan olabilirsiniz.
Jüri üyelerinden kim sevebilir bu kombini?
Jüri üyelerinden İvan Hanım sevebilir. O böyle renkli şeyleri seviyor. Uğurkan Bey, bilmiyorum onu ya.
Onu bilmiyorum.
Denediğin elbiseler tam olarak içine sinmedi. Podyum için aklında nasıl bir kıyafet var Gözde?
Daha farklı bir şey olmasını istiyorum ben. Herkesin çıktığı gibi çıkmak istemiyorum. Bir çanta, bir ayakkabı, bir çan-, e, düz bir elbiseyle çıkmak istemiyorum. O yüzden hazır giyim almayı düşünmüyorum. Bende olan bir şeyin başkasında olmasını istemiyorum. Sonuçta burada yarışmadayız. O yüzden bir ayakkabı bakmak istiyorum.
Hayalindeki kıyafeti diktirmeye karar veren Gözde, alışveriş merkezindeki ayakkabı mağazalarını dolaşmaya başlıyor.
Merhaba, bana yardımcı olabilir misiniz? Show T V Bugün Ne Giysem yarışmasındayım. Yarı final için hazırlık yapıyorum.
Bilekten bağlı, siyah çizgili, yüksek platformlu bir ayakkabı deniyor yarışmacımız. Nasıl oldu sence?
Modelini çok beğendim ama e, benim ayaklarıma uymadı. Biraz küçük geldi.
Tarz olarak beğendin mi ayakkabıyı?
Tarz olarak çok hoşuma gitti. Dediğim, daha önce de söylediğim gibi çizgili şeyleri çok seviyorum. Renkleri de birbiriyle çok uygun. Fosforlu pembe ve siyah. E, dümdüz siyah bir elbisenin altına gayet hoştur diye düşünüyorum. Benim ayağıma olmadı.
Fiyatı ne kadarmış?
Fiyatı biraz e, normalin üzerinde, üç yüz yirmi dokuz lira.
İki iddialı rengi mor ve yeşili bir araya getiren önü açık bir ayakkabı deniyor Gözde. Bu model için neler söyleyeceksin?
Biraz rahatsız bir ayakkabı. Kalıbı dar sanırım. Ayaklarım biraz büyük olduğu için bana olmadı. Büyük ayaklı olmanın dezavantajlarından biri de bu. Renkleri çok güzel. Bu yaz gene böyle canlı renkler moda.
Normalde de topuklu ayakkabı giyer misin Gözde?
Normalde topuklu ayakkabılara hastayım. Alabildikçe topuklu ayakkabı alıyorum. Ama onları giyemiyorum. Daha doğrusu giymiyorum. Alıyorum böyle hepsini evde bir kenara istifliyorum. Zamanı gelince giyeceğim herhalde.
Fiyatını öğrenebilir miyiz?
iki yüz altmış lira.
Başka bir ayakkabı deneyen yarışmacımız bu defa yüksek platformlu, hasır örgülü bir model giyiyor. Düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Normalde çok şık duran bir ayakkabıydı ama ayağıma giyince hiç de öyle dur- durmadı. Ayağımda güzel olduğunu düşünmüyorum.
Fiyatı ne kadarmış?
üç yüz yirmi dokuz lira.
Elbiseni özel olarak diktireceğini söyledin. Ayakkabı için de bir planın var mı Gözde?
Ayakkabıda elbisemi götürüp onun altına göre bir ayakkabı almayı düşünüyorum. Ee, elbisem somon rengi gibi daha böyle pastel tonlarda bir elbise.
Alışveriş bitti. Neler söyleyeceksin Gözde?
Bugün bir sürü elbise denedik. Birbirinden güzel elbiseler denedik. Kafamdaki elbiseyi bulamadım orada. Düşündüğümden farklı bir şey.
Podyum kıyafetin bize sürpriz olacak galiba.
Evet, o sürpriz olacak hepimize.
Sana podyumda başarılar diliyoruz.